Merhaba arkadaşlar, ben Karasinek. Forum sitelerine psikolojik olarak bilinirim. Bu videomda size Addmefast'tan nasıl puan kasabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak videonun altındaki bulunan linkten dosyamızı indiriyoruz. R A R dosyasından dosyalarımızı açıyoruz. Zaten açmışım ben. Setupex'i açıyoruz. Programımızı kuruyoruz. Daha sonra Addmefast'ı açıyoruz. Arkadaşlar, burada önemli bir husus var. Yani ekranın kaymaması lazım. Programın amacı mouse'la tıkladığımız şekli kaydediyoruz. Mouse program otomatik yönlendiriyor. Yani akşam yatarken bilgisayarımızı kurup sabaha on bin, on bin beş yüz, yirmi bin gibi puan kasabiliyoruz. Şu anda benim elli beş puanım var. Ben genelde YouTube'e like'ı kullanıyorum. Örnek olarak bir tane beğenelim. Puan veriyor mu, vermiyor mu? sekiz puan verdi arkadaşlar. Şu anda programdan record diyoruz. Şu anda kaydı aldı. Like. Daha sonra video açıldıktan sonra beğen diyoruz. Beğendi. Kapatıyoruz. Program açıp stop diyoruz. altı puan verdi. Şimdi play diyoruz. Otomatik olarak yapacak şu anda. Evet arkadaşlar, otomatiğe aldı. Kendisi tıklıyor. Tıkladı. Beğendi. Kapattı. İşlemin aynısını yaptı. Şu anda durdu program. Lakin bunu aktif olarak sürekli yapacaksak Advanced'den ayarlıyoruz. Mesela iki defa yapsın diyoruz.
Play. Yine otomatik aldı. Like. Yani kapattı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar puanlar geliyor. Play dedik. Firefox'tan yapılan kodlarla eşleştirirsek o uygulamadan daha iyi bir yöntem arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yine siz bilirsiniz. Yalnız bu sistemi kurduktan sonra da bilgisayarı kullanamıyorsunuz maalesef. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.